Arkadaşlar oyunu bayağı gördüm ama oynamadım, hiç bakmadım da. Başkaları oynamış hep. Merak ettim bakalım. Ne güzel gidiyoruz lan. Of, çekimlere bak. Bu şey değil mi lan? Rane'nin rap'i değil mi? Çok eski değil mi lan o şey? Çok iyi yalnız. Baba gaza geldi. Baba gaza geliyor. Lan. Eyvah. O. <laughs> Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana fark etmez. Öyle değil şarkının devamı.
Kara kara taşaklarım avuçlarını doldurur.
What? <laughs> Çok iyi, çok iyi. Ne oluyor lan? Göremiyoruz, çok karanlık. Ellerim. He, ayağa kalktım. Burada. Oo, araba yanmış. El fenerimizi açalım. <laughs> Bu nasıl koşuyor oğlum? Kovala lan, kovala. Lan. Lan. Oğlum arka Trakya havası değil mi lan? Trakya. Çifte telli lan bu. Oğlum lan bizim buranın lan bu şarkı. <laughs> Oğlum biz Trakya'nın şarkısı lan bu. Bu kim? Lan. Arkadaşlar. Aracımla köye girişte kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Abla dur. <laughs> Bu nasıl koşuş? Ah evladım, çok geçmiş olsun. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Ablanın yüz... Tövbe estağfurullah. Cin düğünü. Hop hop hop. Bu abi yanlış anlamış sanki birazcık ama. <laughs> Çok iyi lan ortam. Çok iyi oğlum.
Abi bak ben gidiyorum, bu abla bir şey olmaz değil mi? Ha.
Ah, dur yapma. Yapma yapma. Oğlum bu nasıl his? Allah belanı. Lan burası normal köy evi lan. Korkmaya gerek yok oğlum. Giremiyorum lan. Buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Buzdolabı. Oğlum, köyde böyle şey mi olur? Buzdolabında nasıl aç? Kuzu billur kebap. Tövbe estağfurullah. Abla bize taşşağını yedirmeye mi çalışıyorsun? Nasıl pişireceğiz oğlum? Evi araştır. Bu ne? Allah belanı. <laughs> Lan fotoğrafla etkileşime giriyoruz. Beni buraya getiren ne? 2016 yılında ölmüş. Nasıl? Gelin buraya. Ah! Ananı belanı, Allah belanı. Kamera. Çıkmam mı lazım lan? Arkadaşlar korkuyorum şu an. Titredim. El işareti. Allah belanı. Oh. Ne oluyor oğlum? Lan neneye bak. Allah belanı versin ne? Çocuk. Ezan okunuyor lan. Abla gitti. Arkadaşlar nabzım 150 falan şu an. Asik oluyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Abla, ne anlatıyorsun abi? Keyim, sanırım sen bir cin değilsin. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Neyse sen kapının arkasına geç. Ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. Abi ne yaşıyorsunuz? YouTuber mısınız ya? Ne sen gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçarım. Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden 3'e kadar say. Adios amigo. Köyden kaç. Böyle mi kaçacağım? Saat 1, 2, 3. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Kamera olsa Allah belamı versin. Titriyorum. 5 saat gidersiniz. Kaç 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 kaç. Allah belanı. Oh. Kapatacağım mı kapatmayacağım mı? Kaç ama. Kapatma.
Kaç kaç kaç. At yola kendini öyle ama. Güzel olmuş ya. Korktum ama biraz. Altıma sıçtım azıcık ama olsun. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Güzel bir oyunda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu kim? Lan.